Arabanızın çok hızlı yakıt yaktığını düşünüyorsanız bunu izlemeniz gerek. Hadi bu sayıları nasıl düşüreceğimizi bulalım. Hazır mısınız? Başlayalım. 1 numara, lastiklerinizin havasını doğru seviyede tutun. Yetersiz şişirilmiş lastikler çok fazla yakıt harcayabilir. Her ay kontrol edin. 2 numara, ağır eşyalardan kurtulun. Bagajınızdaki ekstra ağırlık motorunuzun daha çok çalışması anlamına gelir. İhtiyacınız olmayanları çıkarın. 3 numara, gaz pedalına nazik davranın. Nazik hızlanma, nazik frenleme. Sürekli hızlanıp yavaşlamak çok daha fazla yakıt tasarrufu sağlar. 4 numara, otoyollarda hız sabitleyici kullanın. Bu hızınızı sabit tutar ve yakıt tüketiminizi düşük tutar. Ve 5 numara, boşta çalıştırmayın. Bir dakikadan fazla park halindeyseniz motoru katın. Bu ipuçlarını deneyin ve yakıt göstergenizin çok daha yavaş düştüğünü görün. Pompada tasarruf etmeye hazırsanız beğenin.